Bu hafta BİM raflarında yine birbirinden cazip fırsatlar sizi bekliyor. Gıda ürünlerinden temizlik malzemelerine, tekstilden kişisel bakım ürünlerine kadar birçok indirimli ürün salı günü satışta olacak. Kaçırmamak için hemen listemize göz atalım. Efor Bergamot Aromalı Siyah Çay 500 G 75 lira. Master Nut Kavrulmuş Tuzlu İç Badem 140 G 74 lira 50 kuruş. Keyifçe Antep Fıstığı 500 G 330 lira. Osmaneli Ayva Lokumu 400 G 89 lira. Abdullah Efendi Türk Kahvesi çeşitleri 100 G 29 lira 50 kuruş. Tchibo Gold Selection çözünebilir kahve 75 G 99 lira. Kınık Maden Suyu 6x200 ml 29 lira 50 kuruş. Limy aromalı içecek çeşitleri 39 lira 50 kuruş. Sarelle Duo sütlü kakaolu fındık kreması 350 G 109 lira. Hero Goodies meyve ve sebzeli püre 100 G 49 lira. Link çilek aromalı içecek 310 ml 14 lira 50 kuruş. Balsa karışık meyve aromalı gazoz 2,5 L 29 lira 50 kuruş. Kristal portakal aromalı şekersiz gazlı içecek 2,5 L 34 lira 50 kuruş. Kristal şekersiz kola aromalı gazlı içecek 2,5 L 34 lira 50 kuruş. Lavi naneli karışık meyveli içecek bile 36 lira 50 kuruş. Eti Hoş 5 bitter çikolata kremalı gofret 142 G 32 lira. Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata 3x30 G 79 lira 50 kuruş. Deli çikolata kaplı meyve bar bademli ve çilekli 25 lira. Oreo Bites bisküvi parçacıklı çikolatalı bar 140 G 85 lira. Baysan 2 katlı tiramisu keki 280 G 69 lira. Lupo bitter çikolata kaplamalı portakallı sandviç kek 182 G 47 lira 50 kuruş. Ruffles Flamin Hot patates cipsi 125 G 37 lira 50 kuruş. Bebeto karışık meyve aromalı yumuşak şeker 400 G 67 lira 50 kuruş. Biscolata Star sütlü çikolata kaplamalı bisküvi 81 G 19 lira. Wafino fındık kremalı kornet 8x10 G 49 lira. Eti Karam üçlü 3x50 G 55 lira. Dost %20 yağlı bitkisel krema 200 ml 15 lira. Patito patates cipsi çeşitleri 200 G 35 lira. Ülker Kokostar sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli bisküvi 7x22 G 37 lira 50 kuruş. Peros toz deterjan 12 kilogram 329 lira. Solo bambu tuvalet kağıdı 289 lira. Molfi Ultra fırsat paketi 329 lira. Solo bambu kağıt havlu 169 lira. Dev havlu familya 1 eşittir 3 rulo, 3 katlı 39 lira. Solo yüzey temizlik havlusu 69 lira.
Kotey Hijyenik Ped Ultra 79 lira. Blume peçete 30 x 30 santim 39 lira. Bingo sıvı bulaşık deterjanı 1500 ml 72 lira 50 kuruş. Binde Aktivit bulaşık makinesi kapsül 149 lira. Cif Jel Bahar 750 ml ve Cif Beyaz Sabun 895 ml 109 lira. Domestos kötü koku avcısı, yoğun kıvamlı çamaşır suyu 1850 ml 92 lira 50 kuruş. Silver mikrofiber bez 57 lira 50 kuruş. Veni Villi ıslak tuvalet kağıdı 29 lira 75 kuruş. Yumoş sıvı çamaşır deterjanı siyahlar, renkliler, tüm renkliler 154 lira. Sera Ekstra güçlü battal çöp torbası 35 lira. Makromaş fırsat paketi streç film, pişirme kağıdı, buzdolabı poşeti 69 lira. Elit Life kadın bocerslip çeşitleri siyah ve ten renk, S, M ve L, X, L beden 49 lira 50 kuruş. Elit Life kadın Seamless atlet ip askılı siyah ve ten renk, S, M ve L, X, L 69 lira 50 kuruş. Casilli kadın Seamless lazer kesim büstiyer M, L ve L, X, L beden, ten rengi, S, M ve L, X, L pudra siyah, 429 lira. Casilli kadın Seamless lazer bato slip M, L ve L, X, L beden, ten rengi 169 lira. Casilli kadın Seamless lazer kesim Brezilyan slip SM ve LXL beden, siyah pudra 119 lira. Casilli erkek Seamless Bover LXL beden, siyah 159 lira. Comfort Family kadın erkek nope desenli patik çorap 19 lira 50 kuruş. Comfort Family erkek patik çorap 99 lira 50 kuruş. Comfort Family kadın patik çorap 97 lira 50 kuruş. Vera erkek bambu babet çorap 20 lira 50 kuruş. Vera kadın babet çorap 19 lira 50 kuruş. Naturalı ve silikon göğüs ucu gizleyici 59 lira. İzlediğin için teşekkürler. Beğendiysen videoyu beğen, yorum bırak, kanala da abone olmayı unutma. Yeni fırsatlarda görüşürüz.